Ailemizin en totiş köpeğiyle başlayacağım.
Hadi. Kız haklı abi, ben dinlemiyorum. Dinlemek çok mu zor ya?
Çok tatlı değil mi?
Ben onu ne yaparım biliyor musun? Böyle karnını böyle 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 yaparım onu.
Anneannemin.
Çok sert birine benziyor, ne yapacağız?
Özcan da ilk geldiği zaman bana gelmişti. Sonra ne oldu? Yanlış gelmiş, geri gitti.
Mesut! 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 Ege bölgesinde bulunan denizimizin adı nedir?
Benim matematiğim çok iyi değil ya.
Sezen Aksu'ya minik serçe lakabını kim taktı biliyor musun? Kim? Ben bilmiyorum.
Sana bu kızı yedirmem. Bu kızı önce ben yedim.
Burcu mesaj atmış. Tut beni.
Mehtap yerli malı diye Adıyaman getirdi ama.
Ben aslında babamı getirecektim.
Güldür Güldür Show yeni bölümüyle Salı Show T V'de.